Selçuklu Belediyesi tarafından kente kazandırılan Seyir Tepesi'ne iki önemli mekan daha eklendi. Selçuklu Seyir Kafe ve Koku Bahçesi törenle açıldı.
Burada 136 metrekaresi iç restoran alanı, 120 metrekaresi dış restoran alanı ve 210 metrekaresi de bahçe olmak üzere toplam 466 metrekare alana sahip olan seyir kafemizde bütün detayları da düşündük.
Başkan Ahmet Pekyatırmacı, Koku Bahçesi'nin de Seyir Tepesi'ne ayrı bir renk kattığını vurguladı.
7500 metrekare alana sahip olan koku bahçemizde 128 tür kokulu bitki çeşidi, 16 adet banklı tak, 8 adet gül takı ve 1600 metrekare yürüyüş yolu bulunmakta.
Ahmet Pekyatırmacı yeni açılış ve temel atmalarında müjdesini verdi.
Yakın bir süre içerisinde inşallah yeni nesil şehir kütüphanemiz, Beyhekim Gelişim Teknoloji Akademimiz ve Yazır 32 derslikli ilkokulumuzun da resmi açılış törenlerini gerçekleştireceğiz. Yine çalışmalarında artık son aşamaya geldiğimiz Yelda Parkımızı da kısa bir süre içerisinde tamamlayarak hemşehrilerimizin hizmetine sunacağız.
Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Uzbaş'ın ardından kürsüye AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı geldi.
Kurumlar arasındaki bu iyi ilişkinin ve işbirliğinin bu şehirde yaşayan insanlar kadar bu şehri ziyarete gelenlere de hizmete açılan mekanlara dönüşüyor.
AK Parti Konya Milletvekili Selman Özboyacı da AK Parti'nin 22 yıldır hep eserleriyle gündeme geldiğini ifade etti.
Daha kendi içlerindeki kavgayı bitiremeyenler Konya'ya baksınlar. Konya belediyelerinin, Konya'daki AK Partililerin neler yaptığını bugün bir kez daha görsünler.
Törende son konuşmayı Vali Vahdettin Özkan yaptı.
Bizim geleneksel belediyecilik faaliyetlerinin dışında vatandaşımızın hem kültürel aktivitelerde hem sosyal ihtiyaçların her çeşidine yetişebilen bir belediyecilik anlayışını görüyoruz. Bunu müşahede ediyoruz.
Konuşmaların ardından Selçuklu Seyir Kafe ve Koku Bahçesi'nin açılışı protokol üyeleri tarafından gerçekleştirildi. Protokol üyeleri daha sonra açılışı yapılan yerleri gezdi.